İndim dere ırmağa oynanayda,
Cilveli oynanayda,
zeytin dalı kırmağa oynanayda,
cilveli oynanayda.
Geldim seni almağa oynanayda,
cilveli oynanayda.
Başladın ağlamaya oynanayda,
cilveli oynanayda.
Naydana hoyninayda oynanayda, cilveli oynanayda. Naydana hoyninayda oynanayda, cilveli oynanayda. Dere boyu pıtırak oynanayda,
cilveli oynanayda.
Gel beraber oynayak oynanayda,
cilveli oynanayda.
Bir sen söyle bir de ben oynanayda,
cilveli oynanayda.
Bu sevdadan kurtulak oynanayda,
cilveli oynanayda.
Naydana hoyninayda oynanayda, cilveli oynanayda. Naydana hoyninayda oynanayda, cilveli oynanayda. Dere boyu gezelim oynanayda,
cilveli oynanayda.
Söğüt dalı keselim oynanayda,
cilveli oynanayda.
Nerede bir güzel görsem oynanayda,
cilveli oynanayda.
Gözlerimi süzerim oynanayda,
cilveli oynanayda.
Naydana hoyninayda oynanayda, cilveli oynanayda. Naydana hoyninayda oynanayda, cilveli oynanayda.
Bravo, bravo, bravo. Artvin'deyim, burası Ardanuç, Dazot. Artvin'in göz bebeği burası, Karadeniz'in göz bebeği. Hava gördüğünüz gibi yağışlı. Buram buram bereket akıyor. Buralar harika. Tatil köyü burası aslında. Yeni turistlerin, yerli ve yabancı turistlerin yeni göz bebeği burası. İnanılmaz temiz havada uyuduk. Muhteşem güzellikler var. Bu keyfi de müzikle taçlandıralım dedik. Yanımızda Özgür Bey var. Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, çok teşekkürler, sağ olun. Siz nasılsınız? Siz de hoş geldiniz.
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Bu güzelliği bir Artvinli olarak size anlatır mısınız?
Bu güzelliği anlatmak olmaz. Tarifi yoktur.
Yaşamak lazım.
Yaşamak lazım.
<laughs> Doğru.
Evet, Artvinli olarak tabii ki Artvin coğrafyası bambaşka bir dünyadır. Her kültürü içerisinde barındıran bir coğrafya var. 8 tane ilçemiz var. Her ilçemiz başka bir kültür yansıtır.
Şu anda Artvin Ardanuç Danzot köyündeyiz, tatil köyündeyiz. Burası sizin dediğiniz gibi turistlerin yeni gözdesi, doğasıyla, havasıyla, hizmetiyle olağanüstü bir yerdeyiz. Bütün Türkiye'deki bütün insanları da dünyadaki bütün insanları buraya bekleriz. Çünkü dinlenmek için, kafayı rahatlatmak için olağanüstü bir yer.
Aynen.
Çeşitli imkanları da var tabii burada. Yayla turizmi var. Yaylaya çıkıp orada istedikleri şeyleri, ürünleri alıp gelip burada konaklayıp rahatlayabilirler. Bu havayı tatmak lazım. Bizim anlatmamız olacak bir şey yok.
Taze taze köy ürünlerini alın götürün evinize, değil mi?
Evet. Aynen.
Ay çok güzel. Şimdi yaz sezonu tabii Antalya'ya gidiyor insanlar, işte Ege bölgesi, Akdeniz bölgesi. Ama Karadeniz'in de ayrı bir havası var, ayrı bir aurası var.
Evet.
O yüzden yaz turizminde Karadeniz'e bekliyoruz efendim. Ben Artvin'i çok sevdim. İlk kez geldim ama bayıldım. Doğası harika. Şimdi 8 ilçe var ve 8 ilçede de farklı kültür var.
Evet. Doğrudur.
Önce bunu biraz açabilir miyiz? Yani Artvin hem Gürcistan'a sınır, hem Doğu Anadolu bölgesinde Ardahan'a sınır, Erzurum'a sınır, hem de Karadeniz yani Rize, bütün kültürleri bir arada mı barındırıyor?
Evet.
Nedir yaşam burada?
Aynen öyle. Şimdi Karadeniz'in en doğusundayız biz. Doğu Karadeniz'in en doğusundaki il Artvin.
Hı hı.
8 tane ilçemiz var dediğim gibi. Sahile yakın, denize yakın olan ilçelerimiz Arhavi, Hopa, Kemalpaşa. Daha çok Karadeniz, Rize, Trabzon havası tattırır. Orada balık tarımı vardır, balık turizmi vardır, deniz turizmi vardır. Oraya daha yakın. İçeri geldikçe Borçka, Murgul ilçelerimiz birazcık daha işte denizden uzaklaşıp dağlara doğru yönelmişlerdir. Borçka'da birazcık daha işte Hemşin, Laz kültürüne yakındır. Biraz daha bu tarafa geldikten sonra Ardanuç, Şavşat, Yusufeli. Yusufeli tamamen sizin dediğiniz gibi Erzurum tarafına daha yakındır. Oranın kültürünü yansıtır. Borçka geçtik, Şavşat tarafı birazcık Gürcüdür. Orası Gürcü kültürünü yansıtır.
Hı hı.
Ardanuç, Ardahan'a da yakın, Gürcistan'a da yakın, Ardahan'a da, Erzurum'a da yakın. Yani farklı kültürler var. Her ilçenin farklı bir şivesi var.
Hı hı. Ama yine Karadeniz şivesi.
Yani 8 tane ilçenin farklı şivesi var. Kesinlikle.
Geldin mi da, gittin mi da.
Kesinlikle yani kültürümüzden ayrışmadan o kültürleri farklı kültürlerde yansıtan bir bölgedir.
Hı hı. Doğru.
Artvin Türkiye'nin en çok yağış alan ilçesi ve en az yağış alan ilçesi Artvin'de bulunuyor.
Hangisi?
Türkiye'nin en çok yağış alan bölgesi Kemalpaşa.
Hı hı. Yusufeli'de en az.
Yusufeli'de en az yağış alan bölgesi Türkiye'nin.
Evet.
Farklı kültürler var. İçerisinde belki Akdeniz bölgesinde yansıtan bölümlerimiz de var. Pirinç üretimi olur. Gerçi Yusufeli Barajı şu anda pirinç üretimini bitirdi. Türkiye'nin en büyük birinci ve ikinci barajı Artvin'de bulunuyor.
Hı hı.
Yusufeli Barajı ve Deriner Barajı. Haricen geldiğimiz zaman işte bu doğası yayla turizmi bu taraflarda, Ardanuç'ta, Şavşat'ta, Tosunlu Köyü'nde buralarda daha çok. Şu anda da bulunduğumuz bölge Danzot.
Hı hı.
Yaylasını gördük, havasını gördük. Tatil köyü burası.
Harika.
Burada herkesi bekleriz vallahi. Görmek lazım.
Bekliyoruz değil mi? Aynen.
Evet.
Şimdi gelirken bir amcamız dedi ki Burada dedi ilçe ilçe değil abla, köy köy kültür değişiyor dedi. Doğru mu?
O da doğru, o da doğrudur. Yani köylerden köylere de şive kültür değişir. Yani yemek, kıyafet değişir, aynen.
Kıyafet değişiyor.
Yaşam tarzları değişir.
Yemekler değişiyor.
Meşakkatli bir coğrafya burası. Onun için yer.
Herkes mıhlama yer mi?
Mıhlama herkes yer.
Mıhlama yemeyen yok.
Cadı yer, mıhlama yer herkes burada.
<laughs> Önemli olan bu, aynen.
Herkes valla dediğim gibi.
Karadeniz'in gözünü seveyim diye boşuna demiyorum ya, vallahi hakikaten öyle.
Evet.
Tabii Artvin 8 tane ilçesiyle birlikte farklı farklı kültürleri bir arada taşıyan bir il. Bizim göz bebeğimiz. Bunun aslında en önemli yansımalarından biri de bağlama. Normalde Karadeniz'de tulum vardır, kemençe vardır. Bugün akordeon vardır.
Akordeon vardır.
Bugün bağlamayla karşımızda aynen Özgür Bey.
Bugün bağlamayla, evet.
Peki bu müzik kültürüne ne diyeceksiniz?
Şimdi dediğim gibi yani Artvin birazcık daha işte doğuya, Karadeniz'in doğusunda kaldığı için ama tabii Karadeniz kültürünü es geçmeden her ilçede farklı.
Bütün kültürleri barındırıyor.
Bu Ardanuç'ta, Şavşat'ta davul zurna ve bağlama daha çok çalınır. Hopa Arhavi Kemalpaşa tarafında daha çok tulum çalınır. İçeri geldiğimiz zaman Şavşat tarafında, Murgul tarafında, Borçka'da akordeon ve tulum çalınır. Davul zurna daha çok Ardanuç ve Yusufeli'nde.
Özgür Bey şöyle şiveli şiveli anlatsanız şunları daha iyi olmaz mı ya? Şöyle bir Artvin şivesi duyalım. Kulaklarımızın bir pası silinsin.
Artvin şivesi duyalım, tamam. Nasıl anlatalım Artvin'i?
<laughs> O moda girelim.
O moda girelim.
<laughs>
Şimdi mod değiştiriyoruz. Siz de tabii Artvin'e geldiniz. 2 gündür Artvin'desiniz.
Aynen, Artvinli oldum vallahi, aynen.
Yarın da inşallah Artvin'de oldunuz. Güzel tanıtımlar yapıyorsunuz. Güzel programlar yapıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Biz de sizleri keyifle izliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Şeref verdiniz. Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Van tarafından öyle diyor bu ada.
Ha çelele mi dersin da? Öyle mi diyorum?
Öyle diyor ha.
<laughs> Şimdi
Şimdi gelir böyle Karadeniz'e döndük.
<laughs>
Oradan gelecek buraya Tanzot diline. Tanzot dili tabii.
Danzot diline diyorum.
Ne diyorsunuz? Nasılsınız?
Ne diyesiniz ha?
Hoş geldin. Bacı hoş geldin. Nasılsın? İyi misin?
Hoş bulduk abi, sen nasılsın?
Çok sağ ol. Allah razı olsun.
<laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.